Ya. Ben burayı tanıyorum ya. Sahibiyim ben buranın ya.
Sen buranın sahibisin.
Ha.
Ne zaman oldun sahibi?
Ne bilmem. Öyle kafama göre oldum yani. Ha bugün şanslıyız kızım. Biz bugün buranın patronuyuz yani.
Uğur birazdan telefonun çalacak. Ee, arayanlar bizim arkadaşlarımız. Evet gelin diyeceksin.
Benim. Teşekkürler. Bu kahve değil miydi ya? Tamam peki teşekkürler.
Teşekkürler dostum.
Şey pardon ben bir de şal alabilir miyim eğer varsa?
Evet, şal alalım. Şerefe canım.
Acelen ne?
Niye öyle bir su içtim ya? Bir şey yapmadım yani.
Tamam o zaman gel hadi.
Pardon. Alo. Ee, Fenerbahçe'deyiz ya. Ee, gelin abi. Gelin gelin. Tamam hadi bekliyoruz. Hadi baba.
Kim geliyor?
Ar-
Arkadaşlarım Facebook grubundan arkadaşlarım gelecekti.
Bizim Facebook grubundan arkadaşlar vardı. Onlarla da buluşacaktık bugün. İlkokul.
Arkadaşlarım Facebook grubundan arkadaşlarım gelecekti.
Bizim Facebook grubundan arkadaşlar vardı. Onlarla da buluşacaktık bugün. İlkokul tayfası.
Özel bir buluşma olmayacak mıydı bu ya?
Yo.
Hayır sen ve ben. Özel bir buluşma olmayacak mıydı bu?
Ya işte canım sen de benim için çok özelsin de onlar da benim için çok özel, o yüzden çok mu üşüdüm?
Aa çok üşüyorum. Evet.
Hem senle de
Başka bir yere mi geçsek ya?
hem senle de tanışmış olurlar.
Ben ilkokul arkadaşlarımla tanışmak istemiyorum çünkü bugün özel bir gün olacaktı bana.
Çok kalmayacaklar burada. Bir merhaba demek istedilerdi.
İkimiz olacağız diye.
Aynen aynen.
Hep arkadaşlarına takılmayacaktık filan.
Bir
İkimiz beraber olacaktık. Böyle konuşmuştuk.
ha, bir tamam canım, bir merhaba derler giderler yani. Kusura bakma.
Ne demek kusura bakma.
Ya tamam, hemen bir uğrayıp giderler. Zaten iyi çocuklardır, seversin yani.
Ne demek kusura bakma.
Sen de seversin yani. Aynen.
Ay insan bir sormaz mı peki benden hani gelebilirler mi? Böyle bir şey planlamıştık diye.
İşte ben
Bana keşke haber verseydin.
canım benim de işte hani Bamboleyo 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 ya.
Bamboleo diye bağırır mısın? Bamboleo.
Onlar, biz onlarla öyle iletişim yapıyoruz da gelirler birazdan yani.
Kiminle iletişime <laughs> geçtik anlamıyorum arkadaş.
Arkadaşlarım ilkokulda böyle yapardık da, evet o yüzden.
Ha, böyle çağırınca mı
Hmm.
Bir tane daha bamboleo bağırarak ama çok.
geliyor?
Bamboleyo.
Bağırmasam mesela mekandaki insanlar duymuyor.
Tamam peki su, suyla gargara yapar mısın? Suyla gargara yap. Kendime geleceğim şimdi de. Suyla gargara yap.
Alalalala long yap suyla. Al ağzına. Alalalala long de böyle susuz olmuyor de suyla al yap gargara.
Tamam.
Volümünü düşür. Tamam. Tamam.
Ay dur.
<laughs> Olmadı.
Yutma gargara yap. Yutma Uğur'cum. Gargara yap.
Niye böyle oldu?
<laughs>
Ah.
İşte şimdi kendime geldim de.
Şimdi de alalalalong kendime geldim.
Al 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 alom ay Allah.
İstersen bugün gargara.
Sesimi de açtım. Kendime geldim.
Tatlım zaten geldiğimizden beri sesim bayağı açık yani gerçekten.
<laughs> Cıfat ne?
İşte biraz daha ayar yapıyorum.
Tamam ama bence yeterli bu kadar.
Ha.
Sen bana montunu verebilir misin?
Montumu.
Şimdi gelecek olan kız arkadaşın adı Erol, kızın adı Neşe. Tamam mı?
Senin Facebook'tan ilkokul arkadaşın, unutma.
Montunu da giy.
İlkokul arkadaşların.
Tamam, sağ ol. Neyse, ne yaptın bugün?
Hı.
Nasıl geçti günün? Şu saçmalıkların dışında.
Nasıl geçsin işte öyle. Sensiz zaten günlerim geçmiyor biliyorsun yani.
Oo canım.
Onun dışında iyiydi işte. Senden öncesi yok yani. Hah geldi bak arkadaşlarım.
Benden öncesi yok.
Merhaba canlarım, hoş geldiniz.
Kardeşim ne haber ya?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba. Ya eski günlerde gibi karşı.
Merhaba.
Merhaba. İyiyim. Allah öpemedim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Gelin siz. Arkadaşlarım Erol, Nesrin ve Hatice, sevgili Esra, sevgili Esra, tanışın arkadaşlar.
Kardeş. Memnun olduk. Eski günlerde kıyafetleri de geldik.
Oturun. Oh, kıyafetlerimiz de gelmiş.
Eski günlerde gibi oynayacağız. Hadi kalk oynayalım.
Hadi.
Efsane geri döndü de.
Esra.
Efsane geri döndü diye bağır.
Esra'ya geri dön.
Efsane, efsane geri döndü.
<laughs> Esra'ya geri dön.
Ha, efsane geri döndü o zaman.
Muhteşem dörtlü.
Bağır bağır. Ayağa kalk şimdi, efsane geri döndü de.
Şu kıyafetlerimi bir giyiyorum ya. Efsane geri dönüyor. Vallahi fantastik dörtlü gibi olacağız şimdi. Eski günler, ilkokul zamanları.
Eski günler. Şunu bağlayalım bir de.
Dur abi bir dakika. Şöyle bele at.
Diğer kıza ne oldu de Erol. Sarışın bir bayan vardı, ona ne oldu de.
Diğer kıza ne oldu? Bir sarışın kız vardı bir arkadaş.
Abi, hangi kızı ya?
Bu yeni mi? Yani bir tane sarışın arkadaşı, sarışın arkadaşın vardı senin.
Oğlum dur. Şey yapma dur ya. Hangi kız abi sarışın kız?
Vardı ya bir tane sarışın.
Bizim şeyde dans ekibindeki kızı diyorsun.
Sarışın bir kız sürekli görüşüyordum dışarı.
Artık ne dans ettiniz bilmiyorum de Erol.
Hangi, yani çok kızla dans ettiği için hangisini bilmiyorum.
Ne zaman o sarışın kız?
Abi ya onu...
Ne zamandı?
Sana da dansı dayanmıyor. Ya okulda biz daha o, beş gün önce görüştük de.
Abi ben
Beş gün önce mi görüştünüz?
ben
Al takke ver küllahçıdır de Erol.
ben ben E- Erol biraz Erol biraz alt takke ver külahçıdır ya.
Sen bana ne demiştin Uğur?
Böyle şey
Yok.
Uğur sen bana o gün ne demiştin?
yapar yani. Canım ben çok iyi bir dansçı olduğum için böyle sürekli partnerler değişirdi bende.
Uğur bana o gün ne demiştin sen?
Tuzluğu getirir misin demiştim.
Tuzluğu getirir misin demiştim yani.
Tuzluğu getirir misin demiştin değil mi?
Ha.
Hmm.
Aha.
Zamansız mı geldi?
Git al kız arkadaşını, birlikte oynayacağız de.
Kim bu arkadaşlar?
Canım, canım, canım,
Ha? Nereden takılıyorsun?
İlkokuldan.
canım gel be- beraber oynayalım.
İlkokuldan.
Nereden takılıyorsun lan sen bununla?
Beraber, beraber, sakin ol.
Lan!
Sakinleştir, sakinleştir, sakinleştir.
Sakinleştir kız arkadaşını, sakinleştir.
Erol ne yaptın be abi?
Kim lan o karı?
Erol.
Sakinleştir.
Erol ye... Temizle yedi. Hadi.
Kim lan o karı?
Oğlum, sakin ol ya. Tamam.
Söylesene be!
Tamam.
Bir saattir bağırıp duruyorsun mal mal.
Herkes bize bakıyor. Sus, sakin.
Cam yarım saattir bakıyorlar.
Beni başkasıyla karıştırıyor de.
Olacak be.
Sakin ol.
Ne olacak ulan baksalar?
Tamam sakin ol. Bak kahve ortalığını ağzına be.
Dökülse ne olacak? Al işte döktüm.
Hah iyi.
Ha iyi. Al kırdım.
Kıramadım başta da şimdi kırdım.
Ne oldu lan? Kim lan o?
Tamam.
Ya beni başkasıyla karıştırıyor de. Beni başkasıyla karıştırıyor. Erol şaka yaptım de.
Erol toplasana yedi be. Oğlum Esra'cığım gel.
Tamam, ben karıştırmışım tamam.
Mal mal.
Ben şaka yaptım, şaka.
Erol, Erol şaka yaptığını söyle biz. Gel buraya gel. Esra.
Yeter lan.
Esra ya bana niye güvenmiyorsun kızım? Niye onun dediğini dinliyorsun?
Kaşlarını ne zaman aldın en son? Şöyle gerdirsin.
Aşk olsun. Beğenmiyor musun?
Karpuz anaklım, ben seni böyle de seviyorum da.
Oha.
Jennifer Lopez senesi var. Angelina Jolie dudağı var. Salma Hayek alnı var. Yemin ediyorum.
Ayrılalım.
Ya adam muayene edecek ve gereken yerlerini düzeltecek senin.
Göğüs yapıyor mu?
Siz bizim şanslı masamızdasınız. Bugün şanslı masaya siz oturdunuz. Sizi biz ağırlayacağız burada. Ama bunun için bir anket doldurmanız gerekiyor. İki dakika sizi yukarı alabilir miyim?
Merhaba.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyi misiniz?
Adınız nedir? Seninle yarışmak istiyoruz. beş bin lira kazanacaksın. Yarışır mısın bizle? Biz sana bir kulaklık takacağız. Talimatlarımızı yerine getireceksin. O kadar.
Biz sana kulaklıktan ne yapman gerektiğini söyleyeceğiz.
Olabilir mi? Burada değil yani, aşağıda.
beş bin lira kazanacaksın.
Tamam.
Süper. Güzel.
Vücut geliştirmeyle mi uğraşıyorsun?
Yok.
İyi ama maşallah. <laughs> Şimdi karşıdaki kişinin bundan asla haberi olmaması gerekiyor. O yüzden hiç belli etmeyeceksin kulağına bir şey takıldığını. <clears throat> Biz sana buradan talimatlar vereceğiz. İstediğin yerde de bitirebilirsin.
Tamam.
Yeterli diyorsun. Biz sana soracağız. Şimdi aşağıdaki herkes bizden bu arada rezil olmayacaksın. Merak etme.
Öyle bir korkun olmasın yani.
Öyle bir şey yok. Öyle şeyler sordular dersin.
Arkadaşa mı soracağım?
Hayır hayır.
O sana sorarsa ne oldu dersin.
O sana sorarsa ne oldu diye.
Tamam.
Kıvırırsın onu.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Bugün başka bir şey içelim ya.
Ne oldu oğlum?
Oğlum bedava işte başka bir şey içelim. Abi. Bugün yedinci müşteriymişiz.
Ne istiyorsan söyle de.
Ne istiyorsan söyle sen.
Şimdi senden şunu istiyoruz. İngiliz anahtarı, güneş yağı üç yüz beş yüz cümle içinde kullan. İngiliz anahtarı, güneş yağı üç yüz beş yüz cümle içinde kullanacaksın. Süren başladı. otuz saniyen var.
Ne?
Niye heyecanlandın?
Ne heyecanlı ya? Ee, güneş yağı kullan.
Ne güneş yağı kullan?
Şey ya biz yazlığa gittik.
Gülme Rıdvan, gülme arkadaşına.
Şey yaz geliyor ya, güneş yağı kullanmamız gerekiyor.
He, anladım.
Ee, araba içinde yeni araba alacağız ya. İngiliz anahtarı ve üç yüz beş yüz kullanmamız gerekiyor. Bize olmaz mı üç yüz beş yüz?
Aynen benim gibi yap. üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz.
üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. Olur mu?
Ulan sen iyi misin? İyi misin?
<laughs> İyiyim ya, iyi.
Çip falan mı taktılar sana?
Ne? Ne çipi oğlum?
Çip falan mı taktılar? Söylesene oğlum.
Ya formla ilgili ya. Yukarıda form doldurdum da onunla ilgili. Ne sıklıkla geliyorsunuz falan diye.
Sıkı sıkı sarıl bana, kurban olsun ablan sana, ama yüksek sesle söyle.
Sıkı sıkı sarıl bana. Allah'ın kurban olsun sana.
Oğlum ne oluyor sana?
iki yüz elli liran cebinde ama belli etme arkadaşına, gülüyorsun arkadaşına bir şey yaparken. Ee, ciddi ciddi ol yani.
Ya, Bulandı ya. Ondan herhalde.
Oğlum bak sinirlendim, yemin ederim. Sana salak salak hareketler yapıyorsun bana.
Sinirlenmene gerek yok, sakin ol derdim.
Sakin ol ya. Niye sinirlisin ki?
Adama bak ya. Manyak mısın oğlum sen?
Herkes bana baksın diyeceksin. Hepimiz kardeşiz, dağlar oy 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 şarkısını söyleyeceksin. Bin lira senin olacak.
Söyleyemem.
Ne anlamadım?
Onu söyleyemem.
Söylersin.
Ha, bırakmak istiyorsan e, kafanı kaşı.
Biz nargile alacaktık ki içeride yasak galiba ya.
Söylemeyecek ve bırakmak istiyorsan kafanı kaşı.
Söylersen bin T L senin olacak ama.
Ekleyecek miyiz peki?
Efendim?
Tamam, arkadaşını al buraya gel.
Tamam, arkadaşını al gel.
Söyle.
Bir kalkalım, gelsen ben de. Gel. Ya formla ilgili bir şey, bir şey yapacağız ya.
Değil mi? Bir gariplik vardı yani.
Evet, talimatlarımızı yerine getirseydi beş bin lira kazanacaktı.
Ya da sen bu kadar uyanık olmasaydın.
<laughs> Evet.
Bir şeylik vardı. Ama
Ya kaç yıl yıl var, niye bana böyle davranıyor dedim değil mi? Yani, yani biz beş bin lira vermek isterdik ama buraya kadar işte kısmet değilmiş.
Biz de çok direndik ama.
<laughs> Onu ama yapamadım ya. O bayağı bir şeydi.
Sağlık olsun. Teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Kaşlarını ne zaman aldın en son? Şöyle gerdirsin.
Aşk olsun. Beğenmiyor musun?
Karpuz anaklım, ben seni böyle de seviyorum da.
Oha.
Jennifer Lopez senesi var. Angelina Jolie dudağı var. Selma Hayek alnı var. Yemin ediyorum.
Ayrılalım.
Ya adam muayene edecek ve gereken yerlerini düzeltecek senin.
Göğüs yapıyor mu? Yapıyor mu?
Seçtiğin yer de süpermiş bu arada. Doğru söyle.
Genco mu? Yok. Onu ama şey de...
Eve kapandım. Ha, arkadaşım. Ersin diyorsun.
Hı?
Ersin diyorsun.
Hı.
Ha gördüm. Tamam gördüm.
Gördü.
Ne yedin? Aç mısın sen?
Gördü. Menünün içindeki Kanal D Şanslı Masa davetini gördü.
Bir tane şeyin içinde de insan karar veremiyor.
Gördüm.
Şunu çantana koysana. Ben bir şey alacağım. Sade soda alacağım.
Bir tane de ton balıklı salata.
Ben gelirim şimdi. Ne? Lavabo tarafı.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsın?
Garibim şu an, çok garibim.
Şöyle gel. Şöyle. Heh. İsmin nedir?
Şanslı Masa programımızın adı biliyorsun Ozan.
Ozan.
Kanalda ekranlarında yayınlanıyor.
İzledim.
Menüde gördüğünüz üzere.
Ee, beş bin lira kazanmak ister misin bizimle yarışıp?
Çok isterim.
<laughs> Tamam peki.
Heyecanlıymış bayağı.
<laughs> Tamam.
Yok yok, sakin ol. Önemli olan sakin olman.
Sakin ol.
Yani programın olayı bu.
Bizim verdiğimiz direktifleri yerine getir. Ee, bizden zaten ekipten insanlar var orada. Kimseye rezil olmayacaksın. Sadece kız arkadaşına durumu çaktırma. Sana bir kulaklık takacağız. Kulaklığı çok fazla kız arkadaşına göstermezsen ki kız arkadaşın diyorum.
Kız arkadaşım.
Kız arkadaşın değil mi? Ne kadar zamandır?
İsmi nedir?
Sorayım mı?
Yok yok.
Bir yıla yakın.
Bir yıla yakın.
Bir yıla yakın. Tamam, tanıyorsunuz yani birbirinizi o anlamda.
Güzel.
Çok ya ilişki rahattır, rahattır yani.
Tamam, tamam.
Her şey, her türlü rezil yapabilirim.
Tamam, güzel. Biz sana kulaklıktan ne yapman gerektiğini, ne söylemen gerektiğini hepsini söyleyeceğiz. Mümkün mertebe sakin olmaya çalış. Çünkü önemli olan senin sakin olup normal, Ozan gibi davranman. Eğer böyle ekstra bir şey yaparsan çünkü hani artık o fazla oluyor, abartı oluyor.
Karşı taraf anlar.
Karşı taraf anlar ve
Yapmayayım.
İzlendiğini hiç belli etme.
devam edemeyiz yani.
İzlendiğin hissi çünkü karşı taraf tarafından anlaşılınca bir gariplik olduğu ortaya çıkıyor.
Evet. Sen normal...
Bize sormak istediğin bir şey var mı?
Yok, bir tuvalete gidebilir miyim önce?
Tabii ki.
Tabii tabii tabii.
Zaten tuvalete girmek için çıktın.
Zaten öyle söyledim.
Oradan devam edebilirsin.
<laughs>
Nerede kaldın? Binlerce dakikadan beri.
Çok fenayım, anladın mı?
<laughs> Ne yedin sen? Sabah bir şey mi yedin?
Bir şey yemedim, bir şey yedim yani doğal olarak bir şey yedim ama tuvalete gidemedim.
Dedim acaba mutfağa mı girişti?
Şimdi sana Ozan üç tane kelime vereceğiz. Bunları cümle içerisinde kullanmanı istiyoruz. Ee, üç kelimeyi söylüyorum. otuz saniye süre içerisinde kullanacaksın.